Biliyorsunuz Semih Tufan Gülaltay diye bir isim var. Bu şahsın kendi YouTube kanalında yaptığı açıklamalar var. İzniniz olursa e, bu meseleyi özellikle gündeme getiriyorum. Çünkü Kaşif Kozinoğlu meselesini hep cemaate ve cemaatle bağlantılı işte savcılara suçlamışlar ve suçu öyle atmışlardı, cemaate yıkmışlardı ve siz öldürdünüz demişlerdi. Bir başka husus, bugünlerde yine gündemde e, Üsteğmen Nazlıgül Daştanoğlu e, işte oradan atıldıktan sonra intihar etmişti. O da dokuzuncu yıl dönümüymüş. E, bununla alakalı olarak da cemaati suçluyorlar tabii. Tabii bu konuda söylenecek çok şey var. Müstakil bir program yapmak lazım bu konuda. E, cemaatin felsefesine baktığımız zaman yaşatma idealini benimsemiş olanlar başkalarını yaşatabilmek için kendi rahatından vazgeçmeyi ideal olarak benimsemiş olan insanların başkalarına zarar vermesi söz konusu olamaz. Eğer böyle düşünüyorsa o cemaatin felsefesinin içerisinde olmamıştır, değildir, cemaatten birisi değildir. Tıpkı bir teröristin Müslüman olamayacağı, bir Müslümanın da terörist olamayacağı denkleminde olduğu gibi. Hocam e, o videoyu bir seyredelim. Semih Tufan Gülaltay e, bu konuda Kaşif Kozinoğlu konusunda çok enteresan şeyler söyledi. E, kıymetli seyirciler, siz de böyle daha dikkatlice dinleyin, seyredin, bakın detaylara.
Peki koğuş arkadaşınızın e, vefat ettiğini öğrendiğinizde ilk aklınıza ne geldi? Ne düşündünüz? Ne hissettiniz?
Şok olduk yani, öyle bir şey beklemiyorduk. Ha, Atilla o arada bir dil hapı, dil altı hapı vermişti çıkmadan evvel ona. Bize gelip o hapı da, çünkü Atilla'nın kendisini kullandığı dil altı hapı vardı. Kendi hapını bana da göstermişti. Bak bana bir şey olursa hemen buradan şu hapı verirsin dedi, başucunda duruyordu. Hemen ona bir dil altı hapı vermişti. Yani muhtemelen kurtulurdu o masaj yapılmasaydı.
Hasan Atilla Uğur. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Kaşif Kozinoğlu onun kaldığı koğuşta öldü. Orada zehirlendi. Hiç kimse Hasan Atilla Uğur'a demedi. Gel bakayım kardeşim. Bu adam burada nasıl zehirlendi? Neler döndü? Sen bu adama el yazısıyla neler yazdırdın da Doğu Perinçek'e verdin? Perinçek yayınladıktan sonra bu adam neden zehirlendi? Bu Allah'ın aslanı, bir doksan beş boyunda komando nasıl birdenbire kalp krizinden öldü? Kalp krizine yol açan ilacı hangi Maraşlı gardiyan soktu Silivri cezaevinde içeriye? Biz bunların hepsini biliyoruz.
Bizim gibi bilen, bu devlette görevini layıkıyla yapan, parayla satın alınmayacak Allah'ın askerleri de var. Bu devletin sahipleri de var. Tayı eliyle yürüyen SİHA ve İHA projesini sabote edip damadına peşkeş çekeceksin. Zaten o iki bin yediden sonra başladı mühendisler öldürülmeye, TAİ'deki mühendisler öldürülmeye o zaman başladı. Gazeteci Mustafa Mutlu yazıyor. Damadın Selçuk Bayraktar'ın şirketinin muhasebecisi Selçuk Bayraktar'ın amcasının oğlunun ne şekilde evinde boğazı kesilerek öldürüldüğünü ve olayın ne şekilde Mossad'a atılmaya çalışıldığını yazıyor. Sen ve ailenin kurduğu hanedandan hiç hoşnut değiliz. Bizim sabrımızı taşırma. Suistimalin sınırlarını artık aştınız.
Semih Tufan Gülaltay da tehdit ediyor. Bu sözleriyle Recep Tayyip Erdoğan ve ailesini resmen tehdit ediyor. Bu arada hocam, e, tabii bununla ilgili söyleyeceklerinizi ben çok merakla bekliyorum. Hem Kaşif Kozinoğlu meselesinde hem e, Semih Tufan Gülaltay'ın söylediği bu e, diğer mevzularla alakalı olarak. Şimdi bir diğer detay da var. Bugün Sedat Peker yayına girmeden hemen önce e, gördüm bir dizi tweet attı ve bu tweetlerinde de Meral Akşener'le alakalı enteresan şeyler söyledi. Meral Akşener kendisiyle alakalı iki bin on dokuzda bir suç duyurusunda bulunuyor. Ama suç duyurusunda bulunduğuyla alakalı Sedat Peker de şunları söylüyor. Daha doğrusu şunları yazmış. Bunu niye önemsiyorum? Çünkü Ergenekoncular İyi Parti'yi işte sürklase ediyorlar, yönetiyorlar diye bir yayın yapmıştık, hatırlayacaksınız. Çok seyredildi.
Evet.
Diyor ki Meral Akşener suç duyurusunda bulunacaksa bu tweetler arkadaşlar iki bin on dokuzda atılmış. bin dokuz yüz doksan yedide işlenen Barmen cinayetinin hemen sonrasında kendisi İçişleri Bakanı iken ortak tanıdığımız birinin gizli organizasyonuyla benimle niçin görüştüyse asıl bunun için suç duyurusunda bulunmalıdır. Meral Akşener suç duyurusunda bulunacaksa İzmir'deki Welborn Otel'de Gürkan Turizm'in sahibinin oğlunun iki bin on dörtteki sünnet düğününde yerel televizyoncuların kameralarının kapattırılmasını düğün sahibinden isteyerek bir kenarda birçok şahidin huzurunda benimle kulaktan kulağa ne konuşmuştur? Bence bununla ilgili suç duyurusunda bulunması daha açık olacaktır diye söylüyor. Ve aynı zamanda da attığı, o dönemde attığı bazı tweetlerin devlet görevlileri tarafından kendisine iletildiğini, hatta hazır olarak yollandığını söylüyor. Bunlar çok önemli itiraflar aslında. Ne diyorsunuz? Böyle devletin içerisinde, aynı zamanda siyaset sahnesinin içerisinde yuvalanmış olan bir yapı var ve bu yapı Türkiye milletini istediği gibi manipüle edebiliyor. Devleti de istediği gibi kullanabiliyor. Öyle gözüküyor hocam. Ne diyorsunuz?
Yani bu ilk videodan, Kaşif Kozinoğlu meselesinden çıkalım. Bu Ergenekon davalarında, balyoz davalarında bir şekilde ya intihar eden veya böyle Kaşif Kozinoğlu'nun, Semih Altan, Gülaltay'ın ifade ettiği gibi şaibeli şekilde öldürülmeler var. Şimdi bunlar da e, Ergenekoncular kolaya geldiği için hemen e, cemaati yaftalıyorlar. Ama şunu hem Ergenekoncular, Ergenekon davasından yargılananlar hem diğerleri çok açık ve net biliyorlar ki cemaatin e, müdafiği, avukatı değiliz burada. Türkiye'de işkence, derin devlet uygulamaları, o, e, insan haklarına aykırı uygulamalar tam da şu anda cemaatten diye hapse atılan polislerin, hakimlerin, savcıların etkin ve güçlü olduğu dönemde azaldı. Bunu istatistik olarak her yerden bakabilirsiniz. Uluslararası kuruluşların organlarından, rakamlarından da bakabilirsiniz. İnsan haklarında yükselme oldu. İşkence sıfıra indi mesela.
Hı hı.
O polis şefleri döneminde tamamen ve Ergenekon davasının işte kaç defa burada da gündeme getirdik. Sanıkları kendileri bize çok beyefendi, çok insanı muamele edildi, bize çok kibar davrandılar dediler ki hiçbir tabloda bebekli kadınlara yapılan o muamelenin hiçbirini görmedik.
Hiçbirini.
Askerlere dahi yapıldığını görmedik. Gayet medenice, kibarca ama burada şöyle bir şey var. Şunu görmek lazım. Yani bir tarafta yıllardır, hatta yüz yıllardır, yüz yılı aşkındır devletin kaderine hükmeden bu Ergenekoncu derin yapılar var. Bunlar cemaatin kendi kirli işlerine muttali olmasından çok rahatsız oldular. İkincisi, A K P gibi siyasi e, gücün arkasında hırsızlık yapan bir hırsızlar ordusu var.
Hı hı.
E, herhalde ona da geleceğiz. Bu hırsızlar ordusu da bundan dolayı rahatsız oldular.
Geleceğiz.
Aslında hem hırsızlar cenahı hem katiller cenahı, Ergenekon cenahı, e, cemaat kadrolarının bu konularda istisnalar olabilir mi? Olabilir. Varsa da alır, yargılar, cezalandırırsınız. Her toplum kesiminde olabilir. Veya işte on beş Temmuz varsa cemaatten on beş Temmuz'a karışan alın, yargılayın. Doğum yapmış kadının on beş Temmuz'da ne alakası var? seksen yaşındaki nenenin ne alakası var? Veya Melek İpek'in ne alakası var? Bu her iki kesim de aslında bunu çok iyi biliyor. Cemaatin, bürokratlarının, kesimlerin etkin olduğu dönemde insan hakları, hukuk e, yükselmiş ve işkence sıfıra inmişti. Ama bu her iki kesim de kendi kirli ilişkileri olduğundan dolayı cemaati bir cadı avına maruz bırakmayı, günah keçisi ilan etmeyi e, makbul görüyorlar.
Hı hı.
Orta Çağ'da bir kısım felaketleri, afetleri e, cadı avı dediğimiz oradan bir yaşlı Böyle göz rengi bilen filan biraz farklı olan büyü yapan kadınların üzerine atarlarmış. Sonra da o kadınları kovalar, öldürürler, yakar, yakarlarmış. Ki böylece o ülkedeki o afetlerden, olumsuzluklardan kurtulalım diye.
Hı hı.
Şimdi bu iki kesim de aslında her şeyin çok farkındalar, çok iyi biliyorlar ama zaman zaman e, gündemin modası olduğu için, bir e, günah keçisi haline getirildiği için, bir cadı avına maruz bırakıldığı için nerede ne problem varsa cemaat kadrolarının üzerine atıyorlar. Çünkü onların savunanı yok. Çünkü hukuk bitti. Bunu bilerek yapıyorlar ve iradi yapıyorlar. Yani öyle bir şey olmadığını bildikleri halde yapıyorlar. Kendi kirlerini örtebilmek için e, yapıyorlar.
Evet. Kaşif Kozinoğlu meselesinde olduğu gibi, Hrant Dink meselesinde olduğu gibi, az önce söylediğim intihar eden o e, Üsteğmen Nazlıgül Daştanoğlu'nda olduğu gibi, e, hatta Kuddusi Okkır meselesinde olduğu gibi hocam, Kuddusi Okkır'ı e, tutuklayan, hapse atan hakimler görevdeler. Onu tahliye eden hakimse tutuklananlar K H K ile işinden atılanlar arasında. Ama hala utanmazca, ahlaksızca cemaate suç atıyorlar. Şimdi birileri aslında bununla alakalı çok önceden plan yapmış Mahmut Hocam. Benim anladığım kadarıyla. Konumuz bu değil aslında ama sadece bir vurgu yapmak, en azından seyircilerimize bir kere daha bunu hatırlatabilmek adına söylüyorum bunu. Birileri kurgu yapmışlar. Tıpkı yirmi sekiz Şubat döneminde olduğu gibi, sonradan Doğu Perinçek'in de itiraf ettiği gibi asıl hedef Gülen cemaatiydi, Fethullah Gülen'di dediği gibi Anadolu'nun evlatlarına kıydılar. Kürdüyle, Türküyle, solcusuyla, Alevisiyle çalmayan, devletine gerçekten, milletine gerçekten hizmet eden insanlara kıydılar. Bu başlı başına ele alınması gereken bir konu.